Müşterilerin memnuniyeti ve şikayetleri odamız üzerinde toplanmaktadır. Bunları da biz birebir üyelerimize ileterek eksiklerini, fazlalıklarını bunlara yazılı veya sözlü olarak bildirmek durumundayız ve bildiriyoruz da. Odamızın denetim ve disiplin kurulu birimlerimiz vardır. Denetim kurullarımız her ay belli yerlerde, belli semtlerde, belirlenen yerlerde denetimlere gitmektedir. Güzel istişareler yapıp eksiklerini, fazlalarını söyleyerek hem uyarı niteliğinde hem de sohbet babında patronlar ve işverenleriyle birebir iletişime geçmektedir. En önemli olan üyelerimizin, bize bağlı esnaflarımızın müşteri memnuniyetidir. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir zaman müşteriyi kandıracak, sağlığına zarar verecek hiçbir ürünü satmamaktadır. Satamaz, yapamaz da. Kanununda yasaktır, ahlak olarak da, insan olarak da yasaktır. Bize bağlı üyeler, üç bine yakın civarında üyelerimiz vardır. Hepsi bize bağlı değildir. Bize bağlı olmayanlar Ankara Ticaret Odası'na bağlıdır ama bize bağlı olanlar hep bizim denetimimizdedir. Devamlı hepsiyle istişare halinde bulunmaktayız. Bizim denetim yaptığımız yerlerde veya bize gelen şikayetlerde harici et kullanma ya da insanları kandırmaya yönelik, insanların sağlığını bozacak herhangi bir şikayet aldığımızda oda olarak yaptırımlar yaptırıyoruz. Neler yapıyoruz? İlk önce gidiyoruz, numune aldırıyoruz. Bunları doğru mu yanlış mı diye denetlettiriyoruz. Sonucunda varsa bir daha yapmamak üzere uyarıyoruz. Eğer devam ediyorsa cezaya işlem uygulattırıyoruz. Cezalar mahiyetine göre değişiyor. Belli bir rakam yoktur onun. Yani kullandığı hacime göre, rahatsız olan kişilere göre ceza işlem yapılmaktadır. İş yeri çalışma kurallarına, hijyene ve sağlığa önem vermiyorsa bunlar belediyeler tarafından denetlendiriyoruz. bir, iki, üçüncü ihtarda kapatmaya kadar gidiyor. Kapattırdığımız iş yerlerde oluyor. Son zamanlarda bu artan fiyatlardan dolayı en çok fiyatlardan, ikincisi merdiven altı satışlardan, kayıt dışı olanlardan, insan sağlığına zarar verecek şeylerden vatandaşlarımızdan bize şikayetler geliyor. Biz de bunları değerlendiriyoruz. Kayıt dışını nasıl anlar? Gider orada oturur, parasını öder, fişini ister, fişi yoksa bu kayıt dışıdır zaten. Vergi levhası asmak zorunda. Sadece lokantacılar değil, Türkiye'deki bütün esnaflar vergi levhası asmak zorundadır. Asmadığı zaman kayıt dışıya girer, kaçağa girer.